Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde İsa Turgut'un kulübesinde başına baltayla vurularak öldürülmesine ilişkin tutuklanan iki şüphelinin ifadeleri ortaya çıktı. Zanlıların kuzen olduğu, çalışmak için Kocaeli'ye geldikleri, kalacak yerleri olmadığı için cami ve sokakta kaldıkları öğrenildi. Olay 19 Ocak Pazar günü akşam saatlerinde Suadiye Mahallesi Okçapınar mevkinde ormanlık alanda bulunan kulübede meydana geldi.
Neden yaptınız?
Bir yakını tarafından kulübesinde başına baltayla vurulmuş halde bulunan berber İsa Turgut özel bir hastaneye kaldırıldı. Turgut burada yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Kocaeli İl Jandarma Komutanlığı ekipleri cinayete ilişkin inceleme başlattı. Kocaeli Emniyet Müdürlüğü ekipleri ortak yürütülen çalışmayla YCB ve NB isimli iki şüpheliyi gözaltına aldı. Dün tamamlanan işlemlerin ardından adliye sevk edilen şüpheliler tutuklandı. Şüphelilerin savcılıkta ifadelerine ulaşıldı. YCB'nin 12 gün önce çalışmak için Hatay'dan kuzeni NB'nin yanına geldiği, kalacak yerleri olmadıkları için cami ve sokaklarda kaldığı öğrenildi. İki kuzenin İsa Turgut ile tanıştıkları, Turgut'un kendilerini kalmak için kulübeye çağırdıkları söyledikleri ifade edildi. Cinayetten bir gün önce de kuzenlerin o kulübede kaldığı, olay gecesi Turgut'un kendilerine cinsel saldırı teşebbüsünde bulundukları iddia ettikleri, şüphelerin de balta ve kürekle Turgut'a saldırdığı belirtildi. Olaydan sonra şüphelilerin Turgut'un motosikletiyle olay yerinden kaçtı. Motosikleti gören bir vatandaşın kulübeye gittiğinde cinayetin ortaya çıktığı aktarıldı. Ayrıca kuzenlerin arkadaşlarının yanına giderek durumu anlattı. Olayın da bu şekilde jandarma ve polise bildirildiği öğrenildi.